Herkese merhabalar. Ukrayna adına İngiltere ve ABD derin devletinin Rusya'ya düzenlediği drone saldırısının tartışmaları halen devam ediyor. Batı basınından bahsetmek bile istemiyorum. Malum onların tek bir görevi var. O da bu savaşın uzaması ve büyümesi. İnsan hayatları, yaşanan sıkıntılar küreselciler için anlamsız bir istatistikten öteye geçmediği için bunu normal karşılıyoruz. Ama bizim kırmızı vileda sopalı yorumcular artık kendilerini aştılar. Yaptıkları yorumlarla özellikle siviller için artık bir cehenneme dönen bu savaşın büyümesini açıktan desteklemeye başladılar. Bu videoda önce bankamatikten para çekerken veya yeni bir AI uygulamasını kullanmaktan aciz insanların ekranlarda yapay zeka tartışmalarına katılıp nasıl ahkam kestiklerini, bu saldırı sonrası Rusya'nın verdiği ve vereceği olası tepkileri ve çok daha önemlisi Almanya ve İngiltere'de yapılan ciddi savaş hazırlıklarını birlikte otopsi masamıza yatırıyoruz. Evet, savaş artık Avrupa Birliği'nin kapısına dayandı ve tüm hazırlıklar bu savaş için yapılıyor. Görünen o ki yeni sistem her zaman olduğu gibi büyük savaşlar olmadan gelmeyecek. Gördüğünüz gibi videomuz oldukça dolu ve renkli, her zaman olduğu gibi sizlerden ricam eğer abone değilseniz kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve konularla ilgili değerli yorumlarınızı da bizimle paylaşmanız. Yapan bütün dostlara da samimi teşekkürlerimi sunarım. Öncelikle Rusya-Ukrayna savaşına sahadaki son durumla başlayalım. Rusya Silahlı Kuvvetleri dün gece ve bu sabah uzun menzilli hassas silahlar ve insansız hava araçları kullanarak Ukrayna ordusunun tasarım bürolarına, silah ve askeri teçhizat merkezlerine, üretim ve onarım işletmelerine, insansız hava araçları montaj atölyelerine, askeri eğitim merkezlerine, silah ve askeri teçhizat depolarına ağır saldırılar gerçekleştirdi. 500'den fazla roketin kullanıldığı bu saldırı yüksek hasara sebep oldu ve bazı tren ve metro rayları da devre dışı kaldı. Rusya normalde Kiev merkezine saldırı düzenlemiyor ama bu saldırı drone saldırısına karşılık yapılan misillemelerin ilki olarak da öne çıkıyor. Rusya'nın Donbas'taki ilerleyişi de sabit bir ivmeyle devam ediyor ve Ukrayna ordusundaki firarların %50 oranında arttığı da verilen bilgiler arasında. Şimdi gelelim tekrar drone saldırısına. Bu saldırı bizim basınımızda akla ziyan başlıklar ve yorumlarla paylaşıldı. Neymiş? Bu saldırı Rusya'nın Pearl Harbor saldırısıymış. Rus Hava Kuvvetleri toparlanması zor bir şekilde yara almış. Evet, kabul edelim bu saldırı başarılı bir taktik saldırı ama 1,5 sene süren bir hazırlık gerektiriyor ve artık alınacak önlemlerle güvenlik açıkları kapatılıyor ve tekrarı artık mümkün olmayan bir saldırı.
Ama İskender ve Oreshnik füzelerinin hedef kodlaması, atışa hazırlanması ve hedefi bulması ise 15 dakika içerisinde gerçekleşiyor. Bu bir savaş ve savaşta taraflar birbirlerine her türlü hamleleri gerçekleştirebilirler. Tekrar ediyorum, bu saldırı Moskova veya büyük bir Rus kentine gerçekleştirilemedi. O noktalarda zaten tüm hassas noktalar drone savar cihazlarla koruma altında. İç bölgelerde bulunan hava üslerinde de bu konuyla ilgili büyük bir güvenlik açığı varmış ve an itibariyle Rusya bunun önlemini almış durumda. Saldırının amacı zaten Rusya'ya zarar vermekten daha çok İstanbul'daki barış görüşmelerinin son gününe denk getirerek Rusya'yı tahrik etmek ve bir şekilde Avrupa'ya saldırtmak üzerine kuruluydu. İngiltere ve halen küreselci güçlerin kontrolündeki Almanya savaşın Avrupa geneline yayılması için elinden gelen her şeyi sırayla hayata geçiriyor. Ayrıca İngiltere ve Almanya çok ciddi şekilde savaş hazırlıklarına da başlamış durumda dostlar. Daha bugün çıkan bir haberde Alman Savunma Birlikleri Başkanı Andre Wüstner'in Almanya'daki zorunlu askerliğin yasalaşması ile ilgili isteği tekrar gündem oldu. Ve eğer bu yasa geçerse, ki bana göre geçecek, Almanya'da doğmuş olan ve sonradan vatandaşlık alan Türk vatandaşlarını da kapsayacak. Yine geçtiğimiz hafta Alman ordusunun yönetim kademesinden bir general de Rusya yılda 1,5 milyon top mermisi üretiyor. Bu üretim tüm Avrupa'nın üretiminden 2 kat daha fazla ve eninde sonunda Rus ordusuyla karşılaşacağız itirafında bulundu. Tekrar drone saldırısına dönelim. Dedim ya, bizim Vileda sopalı cahiller bu iş Rusya'nın Pearl Harbor oldu diyerek ekranlarda İngiliz propagandasına alet oluyor. Ya bir hatırlatma yapmak isterim. Rus Hava Kuvvetleri 809 saldırı uçağı dahil 4255 çeşitli savaş uçağı ve 1547 helikoptere sahip. 21 uçak hasar aldı diye kopartılan yaygara tamamen İngiliz odaklı propagandanın bir ürünüdür arkadaşlar. O yüzden bu kişilere de evinizdeki Vileda sopasına gösterdiğiniz kadar saygı gösterin, daha fazlasını hak etmiyorlar. Hele ki ATM'den para çekerken etrafından yardım isteyecek seviyedeki AI yazılımları ve uygulamalarından da bir haber bu insanların çıkıp ekranda yapay zeka üzerine yorum yapmaları sadece bizim ülkemize özgü özel bir durumdur. Evet, bir önceki gece ve dün Rusya Kiev'e ilk misilleme saldırılarını yaptı ama muhtemelen öncelikle bu işin sorumluları tespit edilip yurt dışında yakalanacak, sonra da çok daha ağır bir şekilde yanıt verilecek.
Saldırıda kullanılan tır firmasının sahibi olan ve daha önce Ukrayna'da Kiev'de DJ olarak çalışmış bir şahıs ve erotik roman yazarı Ukraynalı eşi şimdiden tespit edilen ve firar etmiş isimler arasında yer alıyor ve kırmızı bültenle aranmaya başladılar. Rus devlet aklı fevri davranarak anlık reaksiyon göstermeden bu işi zamana yayarak hareket etmeyi seviyor. Hatırlayın, biz savaş sebebi olacak şekilde Rus savaş uçağını düşürdük ve sonrasında neler olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Rus ordusu ise Ukrayna'da Donbas'ta emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor ve askerinin morali çok yüksek. Rus ordusu her ay 30 bin yeni personeli orduya alıyor ve kaynak sıkıntısı çekmiyor. Ukrayna ise artık umudunu çok büyük ölçüde yitirmiş durumda ama İngiltere barış masasına oturmasına müsaade etmiyor. Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin başındaki diğer meselelere eğilmek zorunda olduğundan Ukrayna ve Avrupa'yı başından atmak istiyor. Önümüzdeki NATO toplantısında muhtemelen bu dediklerim çok daha fazla ete kemiğe bürünmüş bir halde ortaya çıkacak. Trump dün görüştüğü Alman şansölyesi Merz'le telefonda Normandiya çıkarmasının yıl dönümü adına görüştü ve bilinen bütün devlet reaksiyonlarını bir kenara atarak resmen dalga geçti ve Merz buna rağmen her şeyi zorunlu olarak alttan almak zorunda kaldı. Alman şansölyesi telefonda Ukrayna'daki savaş için ABD'den daha çok destek isterken Trump kahvehane ağzıyla bir espri yaparak buz gibi bir hava estirdi ve Avrupa'yı yakın zamanda tamamen yalnız bırakacağının sinyallerini vermeye devam etti. Dostlar, arkadaşlar, gördüğünüz gibi sular ısınıyor ve savaş tamtamları dört bir yandan gelmeye devam ediyor ve ne yazık ki sistem değişikliği her zaman olduğu gibi büyük bir savaşla geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.